Ömer Uçar Kahramanmaraş'ta yaşadığını ve aslen Ağrılı, Patnoslu olduğunu belirterek başına gelen olayı şöyle anlattı. Başımıza talihsiz bir olay geldi. Engelli yoğun bakımda makineye bağlı bir şekilde yatan çocuğumu hemşireler, eşim Türkçe tam bilmediği için, Kürtçe konuştuğu için ırkçılık yapıp yoğun bakımdan attılar. Allah rızası için sesimizi duyur diye bana mesaj attı. Şimdi bu konuyla ilgili tabii ki defalarca CİMER'e yazdığını, ancak şu ana kadar CİMER'den de herhangi bir cevap gelmediğini, hatta CİMER'e yazdığına dair görüntüler de gönderdi. Şimdi dilerseniz Ömer Uçar'ın başına gelenleri kendi ağzından dinleyelim ve Türkiye'de ırkçılık var mıdır yok mudur, ikircilik ya da bölücülük var mıdır yok mudur kendiniz karar verin değerli izleyenler.
Öncelikle selamünaleyküm. Ben aslen Ağrılıyım, Kürdüm, iki çocuk babasıyım. Çocuğun bir tanesi ağır hasta, epilepsi Dravet sendromu hastası. Sen üç yüz altmış beş günün yüz elli iki yüz günü hastanede kalıyor. Her hastaneye gitmeme biz eşimle orada Kürtçe konuşuyorduk. Kürtçe konuştuğumuz için de bu hemşerilerin, doktorların hoşuna gitmiyordu. Bir gün Kürtçe konuşurken hemşeriler yanımıza geldi. Burada dedi Kürtçe konuşmayın, biz anlamıyoruz, Türkçe konuşun filan. Öyle deyince biz de haliyle tartıştık, dövüştük. İşte bize dövüşünce bize dediler işte çok sesinizi çıkarırsanız imza toplayıp sizi yoğun bakımdan gönderebilme yetkisine sahibiz filan dediler. Ertesi gün oldu. Kendi aralarında işte bizde makine yetersiz, şöyle oldu, yoğun bakımdan oldu derken makineye bağlı yaşam mücadelesi veren bir çocuğu yoğun bakımdan çıkardılar. Bu nasıl bir vicdandır? Hiç mi utanmadınız? Yaşam mücadelesi veren çocuğu orada yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren çocuğu yoğun bakımdan çıkarıp attılar. Ben bununla ilgili aylar önce CİMER'e de yazdım. CİMER'e yazdım. CİMER'e şikayetlerimi yazdım. Bana hiçbir şekilde bir dönüş sağlanmadı. Hiçbir şey yapmadılar. Sözde Türk-Kürt kardeştir. Ama öyle değil. Hala ırkçılık yapıyorlar. Benim çocuğumu, makineye bağlı çocuğumu hiç utanmadan, vicdanları sızlamadan kendi aralarında bir şeyler uydurup yaşam mücadelesi veren bir çocuğu yoğun bakımdan çıkartıp başka bir hastaneye attılar. Ben bununla ilgili CİMER'e de yazdım ama hiçbir dönüş de sağlanmadı. Diyeceklerim bu kadar.
Şimdi ırkçılık var mı yok mu artık bunun şeyini siz yapın değerli izleyenler. Benim burada bir çağrım var. Gerek İnsan Hakları Derneği'ne gerekse H D P'li milletvekilleri. Çünkü başka umudumuz da yok. Yani ben şimdi C H P'li milletvekillerine çağrı yapsam bile umurlarında olmaz doğrusu. Ben o yüzden H D P'li milletvekillerine, yine siyasilere ve insan hakları örgütlerine de çağrı yapıyorum. Ömer Uçar isminde bir vatandaş, Kahramanmaraş'ta şu anda kalan bir vatandaş, hastaneye eğer başvurursanız ki size bilgileri verecekler. Lütfen bu vatandaşa, bu vatandaşla ilgili mecliste bir gündem oluşturun. Görüntüde çocuğunu gösteriyor. Bakın ekranda da görüyorsunuz. Çocuğu yoğun bakımda, eşi Kürtçe konuştuğu için, Türkçe bilmediği için, Kürtçe konuştuğu için oradaki görevliler, doktorlar, hemşireler kimse artık ırkçılık yapmışlar ve yoğun bakımdan çıkarmışlar. Ya biz anladık, siz zaten kanser olan çocukları şu anda içeride rehin tutmuşsunuz. Anne babaları tutmuşsunuz.
iki yaşındaki bebeğe şu anda işkence yapıyorsunuz. Sizden biz ne talep edeceğiz? İnsanlık mı talep edeceğiz? Bu görülmemiş bir şey ya. Bu insanlık mıdır sizin bu yaptığınız? Yani biz bunu nasıl adlandıralım? Buna ne diyelim biz? Siz nasıl varlıklarsınız ya? Siz nasıl bir güruhsunuz siz ya? Bir çocuk ya. Bir çocuk annesi Kürtçe konuşuyor diye ırkçılık yapıyorsun. Bu vatandaş da bunu dile getiriyor kendisi.
Öncelikle selamünaleyküm.
Bu vatandaşın sesine ses olun lütfen.
Ben aslen Ağrılıyım, Kürdüm. İki çocuk babasıyım.
Bu öyle sıradan bir olay değil değerli izleyenler.
Çocuğun bir tanesi ağır.
Böyle basit alınacak bir olay falan da değil bu. Yine vatandaş cesaretini gösterip hedef alınacağını bile bile kamuoyuna sesini duyurmaya çalışıyor. Ben başta Sayın Gergerli olmak üzere H D P'li bütün milletvekillerine çağrı yapıyorum. Tekrar ismini söylüyorum. Ömer Uçar şu anda Kahramanmaraş'ta kalıyor ve aslen Ağrılı olan bir vatandaş. Çocuğu komada, komadan atmışlar. Bakım yok şu anda. Niye? Annesi Kürtçe konuştuğu için. Budur işte Kürt düşmanlığı. Biz dediğimiz zaman Kürt düşmanlığı var diyoruz. Bazıları yerinden zıplıyor ama Kürt düşmanlığı var işte. Bunu inkar mı edeceksiniz? Bu Kürt düşmanlığı değil de nedir? Biz buna başka bir ad mı koyalım? Ne koyalım peki?